Bu sene turizmden beklentileriniz nelerdir efendim?
Vallahi inşallah hayırlısı hepimizin kazanç bolluğu olur. Çünkü hepimiz zorluk çektik. Dükkanlar kapalıydı, kiralarımız geldi, ceyranlar geldi, ödeyemedik durumlara geldik. Toptancılar haklı olduğu halde icra getiriyor ama tabii biz de haklıyız. Çünkü müşteri yok, ne yapacağımızı bilemiyoruz. İnşallah iyi olur. Dilerimiz yani otellerin dolması, o da nasıl olur? Almanya'dan düzgün bir şekilde anlaşırsak o zaman inşallah müşterimiz de gelir. Yoksa müşteri, esnaf ne yapacak bilmiyoruz.
Evet. Peki bu sene Avrupalı misafirin gelmeme ihtimali var diyorlar. Öyle bir söylenti.
Vallahi söylentilere tabii korkutur.
Bu sizi korkutuyor mu?
Yani şimdi yok kesinlikle.
Sadece Rus misafirle olacak iş değil diyorsunuz yani.
Rus çoğunlukla çoğuna fayda olmuyor. Onlar hani gezip tozuyor, içiyor ama çok da para harcamıyor. Tabii bir iki tane iyi müşteri vardır, ona bir şey diyemeyiz. Helal hoş olsun, hepsi aynı değildir ama çoğunlukla bozuk. Alman gelmese, Avrupalı gelmese vallahi hepsi yandı. Artık ondan sonra artık sokağa mı dökülürüz, açlı olarak kira mı veremeyiz? Yani şimdi çoluk çocuğumuza bakamak duruma geldik. Hani öyle bir şey ki elimiz ayağımız kökten bağlandı.
Evet.
Eskiden en azı kiramızı çıkardı, hani bir çoluğumuza bir şey çıkardı. Yok yani yok, kira sahipleri tabi az bir şey para istiyor, bu para istiyor ama nereden bulacak bu paralar?
Evet.
Yok yani durumumuz belli, Allah var. Allah Türkiye'ye yardım etsin, hele turizmde. Daha doğrusu başkanımız bizi duyuyorsan gönlünü aç, bankayı aç, hepimize destek çık. Başka bir şey diyemem. Çünkü kredi çekiyoruz, kredi ödeyemiyoruz. Allah var şimdi, Allah razı olsun bir kredi verdiniz ama o krediyi nasıl geri ödeyeceğimizi de bilmiyoruz. Yani Merkez Bankamızda diyorlar ya, stoklarımız sağlam. Paramız orada gitmedi. O zaman orayı açın da insanlara faydası olsun. Başka ne diyeyim? Halkın sonuçta parası değil mi? O zaman halka faydası olsun.
Zaten bu sezonda geçtiğimiz sezon gibi giderse sağlıklı bir tane adam kalmaz zaten.
Kalmaz abi, kalmaz.
Evet.
Hani geçen seneden olanla insanlar kışı geçirdi. Şu an Mart ayını buldu.
Evet.
Ama geçtiğimiz sezon gibi hele de 7. aya kadar turizm açılmazsa zaten bir tane esnaf kalmaz.
Evet.
Yani hepimizin durumu ciddi anlamda zor.
Hangi televizyon programı sorabilir miyim?
Tabii efendim, halka sorular.
Vallahi bu sene hiçbir şey beklemiyoruz.
Bir Avrupalı misafirin gelmeme ihtimali varmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Avrupa'da şu anda ne bileyim bir şey, koronadan dolayı bir çekinti var. Belki ondan dolayı gelmeyebilirler.
Evet. Efendim bu sene turizmden umutlarınız nelerdir? Beklentileriniz nelerdir?
Abi Allah yardımcımız olsun abi, bu sene turizmden beklediğimiz hiçbir şey yok abi. Çünkü bu turizm böyle olunca şuraya baksana abi, kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Çevre düzenlemeyi kendimiz yapıyoruz. Yani bir turizm bölgemiz var ama kıymetini bilen yok. Turizm Bakanımız bile sağ olsun. Hiç buraya düşünen yok yani. Bu gidişte bu turizm olmaz. Hiçbir yönden hiçbir şey beklemeyelim.
Allah sağımızı hayretsin yani.
Peki efendim, Avrupalı turistin gelmeme ihtimali var diyorlar. Öyle bir söylenti var.
Abi Avrupalı nereye gelsin?
Bu sizi etkiler mi?
Abi etkiler tabii Avrupalı gelmezse biz Avrupalı'nın sayesinde ayaktayız yani. Bizi Arapmış, şuymuş, bumuş, İranlıymış, bu Bulgarmış, Romanmış, Polonmuş.
Evet.
Bu turistler bize yaramıyor ki. Rusmuş. Hani bunlar eğlence turisti bunlar.
Evet.
Bize Avrupalı lazım abi. Bu Avrupalı olacak. Otel doldu. Ama dışarıdaki esnaf taşmıyorsun. Esnaf ne yapsın yani?
Evet. Efendim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Beyefendi, turizmden bu sene umutlarınız nelerdir?
Hiçbir umudum yok.
Neden efendim?
Ha görüyorsunuz halimizi.
Geçen seneden daha iyi olacağını düşünüyor musunuz?
İnanmıyorum.
Yani eşdeğer şekilde olacak diyorsunuz.
Geçen seneki gibi zaten olursa millet ekmeğe hasret kalır.
Evet.
Yani ufak da olsa bir umudumuz var ama olur umudundan bekliyor. O umudumuz da Nisan'ın 15'inde kırılır gider abi.
Peki Avrupalı misafirin gelme ihtimali var mı sizce?
Çok zor.
Ama yine Ruslar gelir diyorsunuz.
Gene de bir umudumuz var. Ruslar bize ekmek mi yedirmez ki abi? Bize Almanların gelmesi lazım.
Avrupalı gelmesi lazım.
Yani
Evet.
adam kira veriyor 150 bin lira. Ve ödemezsen ne yapacak adam, çık diyecek.
Evet. Teşekkür ettik efendim.
Buyurun gelin bir şeyler ikram edelim.
Efendim bu sene turizmden beklentilerimiz nelerdir?
Hiçbir beklentimiz yok. Böyle gidecek herhalde abi.
Geçen seneki gibi mi olacak diyorsun?
Bence öyle olacak abi ya.
Peki Avrupa'dan gösteriş o diyorsunuz efendim.
Gösteriş onu gösteriyor şu an abi. Avrupalı gelmeyecek diyorlar.
Evet.
Rus gelecek, Ukrayna gelecek diyorlar. Onlardan da pek bir ümidimiz yok.
Avrupalı neden gelmeyecek? Bilginiz var mı?
Vallahi karışık. Siyasetten olabilir diye düşünüyoruz.
Aşıdan dolayı zannedersem.
Aşıdan dolayı büyük bir ihtimalle yani.
Evet.
O da çok önemli. Hem bizim için hem Avrupa için önemli.
Evet.
Hastalık bir an önce bitmesi lazım yani. Aşıyı bir an önce vursalar zaten sıkıntı kalmayacak.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok çok para bekliyoruz. Ruslar bekliyoruz.
Evet.
Başka bir şey değil yani.
Almanların gelmeme ihtimali var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bize hiç fark etmez ki Alman'ın gelip gelmemesi. Ruslar gelirse turizm olur.
Yani turist turisttir diyorsunuz.
Aynen.
Teşekkürler efendim.
Alman isterse gelsin bizim yerlere, değil mi?
Evet, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Çok.
Çok beklentilerimiz var.
Tabii herkes evde idare etti. Bundan sonra hani herkes yine güneşi görmeye gelecek.
İnşallah diyorsunuz.
Evet.
Peki Avrupalı misafirin gelmeme ihtimali var diyorlar. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Sadece Rus turist gelecek diyorlar.
Yok, tüm dünyaya yine kapılar açılacak. Bence bu pandemi bitti.
İnşallah. Aşının bulunmasıyla diyorsunuz.
Yani bitti.
Evet, teşekkür ederiz.
Sıra.
İyi günler. Geçen seneye göre tabii umutlu.
Herhalde.
Biraz daha umut var ama yani sonuçta virüsle birlikte gelecekler veya bir şekilde nüfus arttıkça virüsün yayılma hızı değişecek.
Evet.
Ondan sonra tekrar kızarır mı kızarmaz mı? Ne olur bilmiyorum. Yani çok kısa sürer diye düşünüyorum benim yorumum. En fazla 2-3 ay içinde herhalde bir saman alevi gibi başlar. Ondan sonra vukuatlar yayılmaya başlarsa tekrar kapanırız diye düşünüyorum. Çünkü buranın canlı virüsüz sezonu yılbaşına kadar devam ediyordu. Ocak, Şubat, Mart iyi kötü siftahla kapatıyordu. Bu kadar uzun sürebileceğini zannetmiyorum.
Peki bu sene Avrupa'dan turist gelme ihtimali var mı? Düşünüyor musunuz?
Vallahi çeşitli lobiler var. Yani sonuçta kendi paraları içeride sirküle olsun diye Yunanistan, İspanya gibi ülkeleri destekleyeceğini söylüyorlar, öngörüyorlar. Belki işte sigorta tetkiyle vesairesiyle sağlık sigortaları iptal ederiz gibi düşüncelerle engel olabilirler. Öyle bir söylentiler var Almanya'dan gelen bilgilere dayanarak konuşuyorum.
Evet. Evet.
Böyle şeyler olursa, bu tip şaibeler falan olursa engeller tabii ki. Turizmin hızını keser.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Hiçbir beklentimiz yok. İyi olacağını da pek düşünmüyoruz.
Evet.
Yani bu sene Rus'umuzu dolduracaklar. Esnafın işine yaramayacak zaten. Çünkü Rus müşteri esnafın işine hiçbir zaman yaramıyor. Yani Avrupalı zaten çok geç geleceğini düşünüyoruz. Yani durumlar pek parlak değil yani.
Ne zaman, hangi mevsimde gelir Avrupalı buraya? Hangi aylarda?
Normalde turizm başlangıcı Mart'ın sonu, Nisan'ın başıdır. Ama bu sene geç başlayacak bizim gözümüzde. Eğer bir şey olmazsa Allah'tan geç başlayacak. Biz ona bile razıyız yani esnaf olarak. Yani korku içinde bekliyoruz işte.
Yani gelecekte bir belirlilik yok şu anda.
Evet. Şu an yok.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Turizmden bu sene beklentileriniz nelerdir?
Valla beklenti yok. Umut var ama olan umudumuzu da yitirdik.
Neden efendim?
Abi dükkan sahibi yüzünden, herhangi bir destek olmayışından, yani kimse burayı düşünmüyor. Kimse buraya gelip sormuyor, esnafı sormuyor. Ne yaptınız, ne ettiniz diye sormuyor. Sadece genel gözle görünen esnafı soruyorlar. Arkada olan esnafı sormuyorlar.
Evet.
Turizm bu. Ha sen şu an geziyorsun. Kaç tane esnaftan olumlu bir yanıt aldın?
Şu anda yok.
Yani bulamazsın da abi. Çünkü adam bir senedir kapalı. Bir senedir herhangi bir gelir yok.
Evet.
Dükkan sahipleri ekstra bastırıyor. Vergiler ekstra geliyor. Adam eksiden borçtan borç ödüyor. Yani herhangi bir beklenti olmaz yani. Umut da yok yani. Çoğu çoğu 4 sene geriye gittik. Toparlanana kadar bir 4 sene daha beklememiz lazım.
Beyefendi teşekkür ederiz.
Vallahi abi, turizm bu sene olmazsa ekmeğe muhtaç olacağız.
Sence umut var mı?
Var var. Şu an ufak tefek turist gezmeye başladı. Sezonda inşallah daha da çok olacak. Ödemeler hepsini Mayıs'a atmışız. Haziran'a atmışız. Olmazsa çok sıkıntı yani, ekmeğe muhtaç olacağız. Vallahi. Ben turizmden beklentileri neler? Bak bu turizme yıllarını adamış. Ve
Evet. Peki Alman turistin, Avrupalı turistin gelmeme ihtimali diye bir söylenti var.
Var çok, %80.
Sence bu turizmi etkiler mi?
Tabii canım, zaten para Avrupalarda var. Rus'la olacak iş değil. Rus kirayı karşılamaz Ruslar.
Evet.
Rus'tan alacağımız 40 dolar 20 dolar ama Avrupalı turistler tek müşteriden alabiliyoruz 500, 1000 euro. Rus turistler olacak iş değil yani bu turizm.
Anladım kardeşim.
Oteller için iyi olabilir ama bizim için çok kötü yani. Kira çıkmaz.
Anladım. Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Hangi kanal bu?
Hayırlı işleriniz olsun. Halka sorular.
Halka sorular.
İyi umut bekliyor ama bu gidişle beklentilerimizin altına geçeceğine inanıyorum gene de. Çünkü durmadan vakalar artıyor, kaliteli müşteri yok, turist yok. Ondan dolayı gene umutsuzuz yani turizmci olarak umutsuzuz.
Peki Avrupalı turistin gelmeme ihtimali diye bir söylenti var. Sizce bu sizi etkiler mi efendim?
Zaten Avrupalı turist gelmezse biz tamamıyla bitiyiz. Geçen seneden beri siftahsız dükkan kapatıyor. Onun için Avrupalı gelmediği sürece bizim işimiz yok.
Evet.
Bizim bütün umudumuz Avrupalılara bağlı. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
<laughs> Sağ olun.
Ben çok onu inandırıcı bulmuyorum. Çünkü herkes sıkıldı. Avrupalı müşteriler de sıkıldı. Biz de sıkıldık. Bir de şu var. İnsanlar bu hastalığı bir şekilde atlattı ya da bir yakını atlattı. Herkes gördü yani, her bulaşan ölmüyor. Sağlığı kötü olanlar kendine dikkat etsin. Hayat bir şekilde bence devam etmek zorunda. Yani acısıyla tatlısıyla. Kimsenin bir yakını, bir tanıdığı tabii ki ölsün, vefat etsin istemeyiz.
Evet.
Ama hayatta devam etmek zorunda. Ticaret durursa, dünya kapanırsa bu sefer insanlar başka türlü sıkıntılarla yüz göz olmak zorunda kalacak.
Evet.
Yani şimdi kapıyı kapat, evden çıkma. Tamam çocuğum var, mama alamıyorum. Nasıl evden çıkmayacağım? Veya bana çözüm üretmen lazım. Çözüm de üretemiyorsun. Bir de bunun psikolojik boyutları var. Yani buna dünyanın çok dayanabileceğine inanmıyorum. Ben Avrupalı müşteri de bir şekilde gelecektir. Onlar da sıkıldı.
Evet.
Bir de aşılarla beraber 5. 6. ayda zaten aşağı yukarı herkes nüfusunun %60, %70'ini aşılamış olacak. Kalan kısım da bilinen ve bilinmeyen sürü bağışıklığı. Yani hepimiz çoğu ayakta atlatıyor, haberi yok, benim bir şeyim yok zannediyor da böyle geçecek bence.
Evet, doğru. İnşallah. Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
İyi günler dileriz.
İyi günler.
Efendim valla dört gözle bekliyoruz turizmi de.
Evet.
Yalnız baktığın zaman bir şey yok ortada. Ama inşallah iyi olur.
Geçen seneye nazaran iyi olacağını düşünüyor musunuz?
%10, %20 iyi olacak diyorlar. Eğer iyi olmasa da tabii biz mahvoluruz.
Peki Alman misafir, Avrupalı misafirin gelmeme ihtimali diye bir söylenti var.
Var. Alman gelmeyecek diye söylüyorlar ama Rus, Polon, Çek falan gelecek diyor. Bunlar da bizim işimizi görmüyor.
Evet.
Bizim hedefimiz Alman.
Yani Avrupalı misafir.
Avrupalı misafirlerimiz gelirse biz iş yaparız. Gelmezse biraz sıkıntıya düşeriz.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Turizmden bu sene beklentileriniz nelerdir efendim?
Ümidimizi yitirmedik. İnşallah bekliyoruz, beklentideyiz işte, açığız gördüğünüz gibi.
Evet.
Umut ediyoruz inşallah güzel olacak diye bekliyoruz.
Peki Avrupalı misafirin gelmeme ihtimali diye bir söylenti var. İnanıyor musunuz veya Avrupalı misafir gelmez ise sizin için sıkıntı olur mu?
Ya şu anda yani %40'lar gibi bir beklentimiz var Avrupa'dan.
Hı hı.
Olacak zaten ayın 15 itibariyle de oteller açılıyor.
Evet.
Tabii ki normal dönem gibi olmayacaktır ama mutlaka olacak diye bekliyoruz.
Yani az olsa yine biraz sıkıntı olacak diyorsunuz.
İlla ki sıkıntıyı yaşayacağız.
Ama geçen seneye nazaran iyi olacağını tahmin ediyorsunuz.
Bir tık bir tık üstü olacak diye düşünüyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
İyi günler. Efendim peki sizin söylemek istediğiniz beklentileriniz var mı turizmle ilgili?
Yani benim beklentim şu doğrultuda. Ben İzmir'den geldim. Turizm sektöründe de çalışmadığım için. Yani bizim derdimiz boğaz derdi ama <laughs> diğer arkadaşların, burada esnaf olan arkadaşların beklentisi daha büyük tabii. Nasıl daha büyük? Adamlar burada 7 bin euro, 10 bin euro, kimi 17 bin euro, 20 bin euro kira veriyor. İlla ki geldim buraya gördüm. Gayet güzel yerler var. Yani gezilecek çok güzel turistik beldeler var. Yani turistlerin bu fırsatı kaçırmamasını diliyorum. Arkadaşlara da başarılar diliyorum yani. Zor bir süreç. Allah yardımcıları olsun. Dediğim gibi yükleri ağır. 10 bin euro, 17 bin euro kira ödüyor insanlar.
Evet.
İnşallah turistler bu sene gelir. Arkadaşlarımızın da yükleri hafifler. Böylelikle herkesin yüzü gülmüş olur.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Hayırlı günler.
Efendim bu sene turizmden beklentileriniz nelerdir?
Valla çok büyük beklentim var abi. Beklentim çok büyük. İnşallah beklentim göre olur.
Evet.
Oteller şimdi açılmış. Ben memnunum. Ruslar geliyor. Polon geliyor. Alman geliyor. Vallahi Allahu Teala da bize veriyor.
Evet.
Kurban oldum Allahu Teala.
Evet.
Her şey güllü gülistanlık şimdi.
Peki. Evet.
Hiç kim bir şey şimdi bir sorun yok. İnşallah hastalık mastalık da çıkmaz.
Amin inşallah. Kendinize iyi bakın.
Güzel. Teşekkürler, hürmetler abi.